Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 9 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 9 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili yaylar. Büyücü kartı, tılsım sekizlisi ve değnek üçlüsü. Şimdi 9 günlük süreç birçoğunuz için oldukça tempolu bir süreç olarak görülüyor. Şimdi burada kariyer hayatınızla ilgili, para kapınızla ilgili yeni bir düzen inşa etme enerjisi var. Bu üçlü vadelerden bu yana niyet ettiğiniz bir durumla ilgili olabilir. Özellikle de 3 hafta 3 aylık süreçten bu yana niyet ettiğiniz ama bir türlü harekete geçemediğiniz bir durumla ilgili artık harekete geçeceğiniz bir etki var. Şimdi büyücü kartı niyetimizle ilgili gereken tüm enerji, gereken tüm yeteneğe sahip olduğumuzun mesajını verir. Tılsım sekizlisi ise arkadaşlar emektir, çabadır, yetenektir ve bir şeyleri inşa etmektir. Niyetinizle ilgili gereken emeğe, yani gereken güce, gereken gayrete, gereken yeteneğe sahip olduğunuz bir enerji içerisinde olacaksınız. Toparlayamadım. Yani burada artık sizin için bir şeyler havada değil artık toprakla buluşacak arkadaşlar. Somut adımlar atacağınız bir süreç sizi bekliyor. Önünüz açık, fırsatlarınız var, vizyonunuz genişleyecek. Yani burada özellikle de şu anda aktif olarak kendi işini yapan sevgili yay burçları, işinizi büyüteceksiniz ve kazançlarınız oldukça artacak. Birinizin konuşamadım bugün arkadaşlar. Biriniz bin olacak sevgili yaylar. Çok güzel enerjiler geldi. Umarım bütün yay burçları burayla uyumlanır. Şimdi kolektife niyet ediyorum. Akademik kariyer yolunda ilerleyen arkadaşlar kendi hayatınıza göre alabilirsiniz.
Kupa ikilisi, kupa ası çok güzel sevgili yaylar, maşallah diyorum. Şimdi burada akrep, yengeç, balık etkili bir kişiyle güçlü bir işbirliği yapabilirsiniz. Bir proje ortaya koymak, ortaklı bir girişimde bulunmak, bu ilişkisi olmayan sevgili yaylar, akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden beklediğiniz adımı almak. Bu geçmişten biri olabileceği gibi hani flört aşamasındasınızdır. Artık bir şeyleri daha net hale getirmek adına da bir adım bekliyor olabilirsiniz. Çok güzel bir başlangıç enerjisi var. Ruhunuza iyi gelecek, enerjinizi tazeleyecek. Çok güzel hem maddi hem manevi sizi tatmin edecek gelişmeler, fırsatlar sizi bekliyor sevgili yaylar. Enerjiniz tavan yapacak diyebilirim. Evet, geçmişten bir kişiden adım alacaksınız. Akrep, yengeç, balık etkili ama bu kişi bu sefer sizi kazanmakta oldukça kararlı. Mahkeme kartı, tılsım kraliçesi. Şimdi burada kendinize dair yaşayacağınız büyük bir uyanış enerjisi var. Yani emeklerinize dair haksızlığa uğradığınız bir konuda farkındalık yaşamak. Güvendiğiniz bir kişiye dair onun gerçek yüzünü görmek. Özellikle de çalışan yaylar. Emeklerinizin sömürüldüğünün farkına varabilirsiniz. İyi niyetinizin sömürüldüğünün farkına varabilirsiniz. Burada bir uyanış, bir farkındalık, bir kişinin gerçek yüzünü, bir durumun gerçekten iyi analiz etme enerjisi var. Özellikle de Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak ve Başak etki güçlü bir kadından bu süreçte destekler alabilirsiniz. Değnek ası, ölüm kartı, kılıç kraliçesi ve araba kartı. Arkadaşlar ölüm kartı her ne kadar korkulan bir kart olarak algılansa da size iyi gelmeyen, ruhunuza iyi gelmeyen, size hizmet etmeyen bir durumun bitmesidir. Özellikle de hava etkili, bakın illa bu burçlardan demiyorum. Bu burçlar etkili bir kişiyle yollarınızı ayırabilirsiniz. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi. Kova, terazi, ikizler etkili bir kadınla yollarınızı ayırabilirsiniz. Tabiri caizse bu kişiye haddini bildirebilirsiniz. Yani sizin üzerinizde, ilişkiniz üzerinde veya evliliğiniz üzerinde sürekli hakimiyet kurmak isteyen, gücü elinde tutmak isteyen bir kişi, bir kadını tabiri caizse kapının ardında bırakabilirsiniz.
İlişkiniz veya evliliğiniz ya da kendi enerjiniz için sizin enerjinizi tüketen bir kişiden uzaklaşma kararı alacaksınız. Bu yer değişikliği, taşınma, o kişiyle aranızda sağlıklı bir sınır çizmek gibi. Şimdi burada daha çok bir yer değişikliği enerjisi var. Kılıç altılısıyla beraber. Yani dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz, kendinize daha huzurlu hissedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Ölüm kartı az önce de belirttiğim gibi bir bitiştir ama bu bitiş sizin hayrınıza olan bir bitiştir. Arkadaşlar kule kartı, kılıç beşlisi ve dünya kartı. Sizin için kısır döngü haline gelen bir mücadele artık bitiyor. Kule kartı bastırılmış duygulardır arkadaşlar. Burada tabiri caizse kurnazlık yapmaya çalışan, sizi aşağı çekmeye çalışan, sustuğunuz, görmemezlikten geldiğiniz bir durumla ilgili artık kontrolü ele alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Bu çalıştığınız yerde biri ya da birileri olabileceği gibi yakın çevrenizden biri ya da birileri de olabilir. Aynı zamanda son 10 gün ya da 10 haftalık süreçten bu yana kafanıza taktığınız, kafa karışıklığı yaşadığınız, ben bu işin içinden nasıl çıkacağımı bilmiyorum dediğiniz parayla ilgili bir durum Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiden alacağınız destekle çözülecek. Yani beklediğiniz bir desteğin gelmesiyle beraber sizin için parasal bir sıkıntı, parasal bir sorun ya bitecek ya da dengeye gelecek. Yani rahatlayacağınız, etki alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Son bir kart çekeceğim. Bakın yine bir kupa yedilisi bir kart daha, kılıç yedilisi. Dikkat edin arkadaşlar, bir aldatılma, kandırılma, yarı yolda bırakılma. Herkese her şeyinizi paylaşmayın. Kiminle neyi ne kadar paylaştığınıza dikkat edin. Dost görünümlü düşmanlar var etrafınızda. Bakın burada birilerinin gerçek yüzünü görmek, birilerinin maskesi düşme enerjisi var. Artık kendi değerinizin farkına varıyorsunuz. Sizin için bir sınav, bir döngü artık bitiyor arkadaşlar. Dünya kartı Satürn tarafından yönetilir. Satürn baş öğretmen gibidir. Size yaşadığınız sorunda almanız gereken dersi almadığınız sürece sizi sınar. Sizi o sınava tabi tutar. Burada bir sınavın bitmesi, bir döngünün kapanması var.